Ablacığım bu ne rahatlık ya. Daha bir çocuğumuzun kafasını sokamadık bir eve yani. Daha ikinci çocuğu falan istiyor peşine ya.
Ee, ister tabii. Bak Gülşah da istiyor.
Hı, o neyine istiyorsa zaten cimcimi. Sanki çocuğa kendi bakacak. Geceleri de böyle alacak koynuna kendi yatıracak sanki.
Ay, yatırır niye yatırmasın? Sen yatırmıyor muydun Nergis'te bizi? Üçümüz yatmıyor muyduk?
Ay doğru söylüyorsun ablacığım. Korktuğunuz zaman böyle yanıma gelirdiniz usulca. <laughs>
Ne güzel işte. Bak abla kardeş gerçekten çok önemli, çok özel. Yani bir sıkıntı ya da başka bir şey olduğu zaman yaslanacak bir omuz demek. Bak babasız büyüdük ama hiç eksikliğini hissettirmedik birbirimize. Bence bir tekrar düşün.
Doğru söylüyorsun ablacığım, doğru. Ama ben Kurtuluş eniştenin bu rahatlığını falan hoş göremem yani. Önce gitsin bir ev tutsun. Ondan sonra düşünürüm artık. <laughs>
Neyse sen düşün taşın işte karar ver.
İyi hadi.
Ay neyse. Hadi benim gitmem lazım ya. Dans kursuna geç kalacağım.
E o zaman dans!
Renk!
Dans! <laughs>
Tutku, uyum, ahenk hepsi var.
Alo Melek. Benim çok acil bir işim çıktı, toplantıyı erteleyelim.
Evet arkadaşlar, hazırsak derse geçebiliriz. Fakat e, aramıza yeni katılan bir arkadaşımız var. İsterseniz onu bir tanıyalım.
Tabii. Ee, ismim Lale. Ee, bir çocuğum var, tarih öğretmeniyim ve küçük yaştan beri de dansa çok meraklıyım. Bu kadar.
Ne kadar iyi ettiniz de geldiniz. Partneriniz yok değil mi?
Yok ben tek katıldım derse.
Hiç sorun değil. Başlangıçta benimle başlayabilirsiniz. Ee, isterseniz başlayalım.
Başlayalım.
Lale.
Onur?
Ee, biraz geciktim galiba, kusura bakmayın.
Sen gelmeyecektin, ne oldu?
Partneriniz geldi sanırım değil mi?
Evet. Ee, eşim Onur. Ee...
Evet, partneriyim.
Çok güzel, çok güzel. Hoş geldiniz. Evet Onur, e, sizi tanıyalım. Ayrıca neden tango?
Eşim istediği için.
Çok güzel. Arkadaşlar, evet devam. Bir, iki, üç, dört, bir, iki. Partnerimizin gözlerinin içine bakıyoruz. Aa, çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Bakınız, tango tutkunun dansıdır. Böyle uzak durarak bu tutkuyu ne yapıyorsunuz? Öldürüyorsunuz izninizle.
Çok güzel. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, iki.
Tamam, ben yaparım.
Çok güzel. Tangoda dansı erkek yönlendirir. Ve siz de partnerinizin gözlerinin içine bakarak adımları ne yaparsınız? Takip edersiniz. <laughs>
Ben yönetirdim. Yöneteyim mi?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bakınız müziğin sesi zaten bize adımlarımızı nasıl atacağımızı anlatıyor. <laughs> Çok güzel, harika. Çok güzel. Çok iyi. Size bir şey söyleyeceğim. İçinizde gerçekten doğal bir dansçı var.
Teşekkürler.
Evet, bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir. <laughs> Çok güzel, harika. Üç.
Aşkım maşallah. Sende de doğal yetenek varmış. Hemen uyum sağladın.
Vallahi öyle. Şimdi çocukluğumdan beri dans etmeyi istiyorum, seviyorum ya. Buraya gelince de yeteneğim ortaya çıktı aslında. İstemek başarmanın yarısıdır.
Anlıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hazırsanız başlayabiliriz.
Siz, siz mi derse gireceksiniz?
Evet, Zeynep ben. Ahmet Hoca ile dönüşümlü giriyoruz derslere. Evet arkadaşlar, partnerlerinizi almadan önce bir şey göstermek istiyorum size. Siz yeni katıldınız değil mi?
Evet, yeni başladım.
Ee, hoş geldiniz, gelir misiniz?
Gelemez.
Tabii. Çağırıyor ama aşkım. Ayıp olur.
Tamam.
Tutar mısın?
Arkadaşlar bazı figürlerde partneriniz kendini size bıraktığında ona o güveni vermeniz gerekir. Aksi halde tedirgin bir görünüm oluşur ve ne dans edene ne de seyredene zevk verir. Pardon, isminiz neydi?
Onur. Eşim Onur.
Ee, Onur beni nasıl hızlı bir şekilde tuttu gördünüz. Bütün bedeniyle kavradı ve bana o güveni verdi. Erkek arkadaşlarım buna dikkat etmesini istiyorum lütfen.
Onu şey yapalım. Ee, tabii yani hocamın ne yapacağını önceden gördüğüm için, hissedebildiğim için ben de ona göre önlemimi aldım.
Bak bak.
Bravo o zaman. Bırakmayın, devam edin. Dans refleksleriniz çok iyi. Bu da kadın arkadaşların kulağına küpe olsun lütfen. E, partnerlerinizi alabilirsiniz.
Partnerlerimiz diyor. Döndür onu. Döndür beni.
Bende de doğal yetenek varmış galiba.
Hmm. Netlik aşkım. Netlik çok önemli.
Teşekkürler hocam. Sayenizde ne yaptığımı daha iyi anlıyorum. Ne oldu aşkım? Neden bakıyorsun hocaya?
Oh. Adımlarına bakıyorum. Hareketleri evet şey yapmak için. Baktım zaten. Aa Ahmet Hoca.
Aşkım, bitirdiniz mi?
Bitirdik aşkım.
Aa aşkım mı?
Evet, biz Ahmet'le yedi yıldır evliyiz.
E, on yıldır da dans partneriyiz.
E zaten çok yakışıyorsunuz. Peki zor olmuyor mu işte de beraber olmak?
Hayır, evlilikte, ilişkilerde dans gibi sonuçta partnerle uyum gerektiriyor.
Diyelim ki partneriniz çok hızlı. Siz ne yapacaksınız onu yavaşlatmak için? Önce siz ayak uyduracaksınız, sonra birlikte yavaşlayacaksınız. Çünkü aksi takdirde çok zevksiz bir çekişmeye dönüyor. Çok kötü.
Evlilikte öyle değil mi zaten?
E zaten bir kere ritmi yakaladınız mı?
Gerisi kolay. Yani partnerinize teslim olun ve güvenin yeter.
Arkadaşlar, dersin bu bölümü serbest. Şu ana kadar olan adımları ve kuralları unutuyoruz. Ve biliyoruz ki bedenimiz bu ana kadar olanları ezberledi. Artık gerek yok. Artık bundan sonra ruhumuzla dans ediyoruz. Ruhumuzla. Değil mi canım?
Evet.
Ay çok yoruldum vallahi. İyi günler.
İyi günler. Bir ileri iki geri sağ sol derken bayağı yorulduk.
Yok Onur, dans bize göre değil.
Yani gün içinde zaten kaç tane yere bölünüyoruz. Bir de burada bu kadar vakit geçirmek.
Evet, üzerine bize çok yoğun geldi diye düşünüyorum. Sen çok haklıymışsın, kesinlikle bize göre değil.
Senin de hakkını yememek lazım ama şimdi. Yani benim hoşuma gitmedi de değil, biliyor musun? Böyle seninle daha yakın oldum. Sürekli kollarımdaydın, nefesin nefesimde falan yani. Hı?
Dans hocanın çok etkisi oldu tabii.
Seninki kadar başarılı değildi ama.
Ay yok, vallahi ben yapamayacağım yani, anladım. Biz daha böyle az yorulacağımız başka bir e, meşgale bulalım kendimize.
Evet lütfen, yani böyle daha az hareketli mümkünse. Hadi çiçekçiye bırakayım seni.
Tamam aşkım, hadi gidelim. Yok, bir daha gelmeyelim, başka bir şey bulalım.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.